Selam dostlar, beklenen haber hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi altın Türkiye'de halk arasında genellikle hediye veya yastık altı yatırım olarak talep edilir. Hem tüketim hem yatırım amacıyla da talep edilen değerli bir madendir. Ülkemizde gerek mücevherat gerekse yatırım aracı olarak altın oldukça rağbet görmektedir. Yıllık altın ithalatımız ortalama yüz elli ton civarında gerçekleşmektedir. Pandemi sebebiyle güvenli liman arayışına giren gerek bireysel gerek kurumsal yatırımcı talebi ile altın fiyatlarına büyük artışlar görülmüştür. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Sizler de günlük altın fiyatlarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın iki bin dört yüz seksen beş T L'den alış işlemi gerçekleşirken iki bin dört yüz seksen beş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın dört bin iki yüz yirmi sekiz T L'den alış işlemi gerçekleşirken dört bin iki yüz seksen dokuz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın sekiz bin dört yüz seksen beş T L'den alış işlemi gerçekleşirken sekiz bin yedi yüz altmış bir T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın on altı bin sekiz yüz altmış iki T L'den alış işlemi gerçekleşirken on yedi bin yetmiş sekiz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını on yedi bin üç yüz bir T L'den alış işlemi gerçekleşirken on yedi bin beş yüz altmış iki T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın on yedi bin iki yüz yetmiş yedi T L'den alış işlemi gerçekleşirken on yedi bin dört yüz doksan altı T L'den satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik bin sekiz yüz yirmi yedi T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik bin dokuz yüz altı T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise iki bin dört yüz doksan altı T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise iki bin üç yüz altmış dokuz dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.